Sen çok iyi ve şefkatlisin Asenat.
Mükemmel insan örneği, sevgi ve şefkat denizi olan Yusuf'tur. Bana mı iyi diyorsun? Hayır, ben değil. Bütün insanların ona kul köle olduğu kişi iyidir. Asenat değil.
Ben Yusuf'a çocukken baktım. Yüce ruhunu ve şefkatli kalbini çok iyi biliyorum. Bana karşı acımasız davranırken, emrimdeki insanlara merhametli davranır, köleleri de severdi.
Yusuf'un sana duyduğu sevgiden haberin var mı?
Bana bir şey söylemedi. Ama Yusuf'un bakışlarından anladım.
Bu sevgiye nasıl cevap vereceksin?
Bilmiyorum. Bundan önce ona duyduğum aşk olsaydı onu bilirdim. Ama şimdi o aşk olmadığı için bilmiyorum. Bunu bilmiyorum.
Yusuf Allah'ın peygamberidir. Onun sevgisi nefsin isteğinden kaynaklanmaz. O, Rabbinin izni olmadan hiçbir şey yapmaz.
Yani onun bana duyduğu sevgi Allah'ın buyruğundan mı kaynaklanıyor?
Yüzünün güzelliğinden ve gözlerinin görmesinden önce onunla evlenmen için buyruk verilmiş. Unutma ki Allah'ın peygamberine itaat etmek zorundasın.
Ben ne bir buyruk duydum ne de bir sevgi gördüm. Ve bir gün sevgisini izhar ederse ne yaparım bilmiyorum. Kalbimde Allah aşkından başka bir aşka yer olup olmadığını da bilmiyorum Asenat.
İlahi sevginin kokusu her zaman insanın üzerine esmez. Bu kokudan uzak durmamaya çalışmalısın.
İlahi sevginin kokusu her zaman insanın üzerine esmez. Bu kokudan uzak durmamaya çalış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.